Güney Kore'nin Çin Çin mahallesi gibi bir yerine geldim. Acayip bir yer burası arkadaşlar. Valla bakalım. Ben de merak ediyorum. Biraz ürkütücü ama insanlar yok. İnsanlar yoksa sorun yok demektir. Bu arada bu Nazi amblem değil, haber vereyim size. Nazi'yle bir alakası yok yani bu. Yani binlerce yıldan gelen bir kültür işareti gibi bir şey herhalde, bilmiyorum. İnsan yok ya. Allah Allah. Küçük bakkal gibi bir şey herhalde burası. Sokaklar pek temiz değil. Geçen hafta Japonya'daydım yani Japonya'da böyle bir yer bulmamız çok zor. Japonya bayağı temiz yani burada. Güney Kore biraz bize benziyor bu konuda. Anladık.